Arabayı öyle indirdiğinizde başka bir olumsuzluk daha var. Benzinli bir araçsa yangına sebebiyet verebilirsiniz. Dizel araçlarda olmayabilir ama benzinli araçta yangın çıkar.
Ha. Aha.
Artık bir de şöyle bir şey var. Hibrit ve elektrikli araçlar var. Bunlar çok tehlikeli. O araçların, tabii o araçların altında böyle turuncu renkli büyük kablolar vardır.
Yanmaya çok müsait değil mi?
Onlar çok yüksek enerji taşırlar.
Hmm.
Çok korunaklıdır kablolar ama o turuncu kablolardan uzak durmanız lazım.
Ha.
O siz bunu yatırdığınızda batarya içinde separatör adını verdiğimiz bir parçayla kendi içindeki kimyasal maddeleri birbirinden ayırıyor.
Oo.
Bataryaya zarar verebilir bu durum. Bakın rüzgar esiyor, araba hareket ediyor. Görüyor musunuz?
Aa evet.
Bakın işte tam olarak bunu kastediyorum. Yani bu arabayı şöyle, bakın bu arabayı eğimli bir yerde olsa kayabilir. İçindeki insanlar zarar görebilir.
Ha.
Çok kıyısındadır, bir şey olur. Bunu çevirebilirsiniz de. Burada toprak alanda belki dönmez ama az önce rüzgarın gücü bile bunu bu şekilde oynattı. Takoz koymak bunun için önemli. Bu araçlarda çalışma yaparken
Ya burada bir de rüzgar var tamam ama hani böyle şiddetli bir rüzgarda ona rağmen koca arabayı sallayabiliyor değil mi?
evet sallayabiliyor. Aynen.